Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün Minecraft parodi karakterlerin gerçek yüzüne bakıyorum. İlk olarak Superman'in gerçek yüzüne. Ondan sonra Kerem Komiser'in gerçek yüzüne. Ondan sonra katil palyaçonun gerçek yüzüne. Ali'nin gerçek yüzüne. Televizyondan çıkan korkunç kızın. Bu ne? Bu ne? Ana bu pizza. Pizzanın gerçek yüzü. Ula pizzanın gerçek yüzüne bak. Bu bir pizza adam. Ana ben pizza adamın gerçek yüzünü çok merak ettim. Arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Pizza adam nasıl pizza adam la? Nasıl? Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açar. Videomuzu beğenmeyi unutmasın. Videomuzu beğenin, beğenin, beğenin. Kesinlikle ama beğenin arkadaşlar.
Video beğenilmeli, kılıçlar çekilmeli.
Ne alakalı Johnny?
O ne alakalı?
Neyse silahlarımın hepsi hazır. Görmüş olduğunuz gibi hepsini doldurdum mermilerini. O zaman ilk olarak Superman'in gerçek yüzüne bakalım. Görmüş olduğun gibi Johnny oyunda böyle gözüküyor.
Cidden kaslı ve havalı gözüküyor.
Evet, ayrıca da yakışıklı. Yani Superman süper bir adam cidden.
Ama gerçekte öyle mi Johnny? Hayır değil.
Bence de değil. Hadi gidip bakalım o zaman. Hem de pompalıyla adama ne yapacaksam adam kurşun geçirmiyor. Bakalım arkadaşlar, şöyle açalım bakalım. <gasps> Oo, adam harbi gerçekte değilmiş lan Johnny. Ne yapacak? Yanıldık lan.
İşte hep senin yüzünden oldu, sen yanıldın. Evet.
Ula hani anca beraber kanca beraber. Neyse. Bak Johnny, adamın göz alev almış, alev sinirlenmiş adam sana resmen. Kesin kötülere sinirlenmiştir çünkü iyilere sinirlenme Johnny şanslı.
Ula sen bana kesin sinirli.
Ula ben ne diyorum sen ne diyor. Neyse Johnny neyse. İyi ki beynin yok.
Beynim var benim. Süpermen'in yok.
Öyle deme lan, öyle deme. Sıradakine geçtik.
Süpermen'e ağla.
Oğlum niye adamı ağla deyip geliyor?
Çünkü dedin. Çünkü ben çok iyi bir adamım.
Ne diyorsun lan sen? Allah Allah, kafayı yemiş bu. Neyse Johnny'cim bak sırada Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bak. O çok iyidir. Yani Kerem Komiser tanıdığımız biri.
Evet, Kerem Komiser'e ben para veriyorum.
Nasıl veriyor? Bakalım arkadaşlar Kerem Komiser'in gerçek yüzünü nasıl görelim. Bu ona la arkadaşlar Kerem Komiser'in ilk mezun olduğu zamanki gerçek yüzü. Böyle arkadaşlar ilk polisiye başladığı zaman. Vay bela. Helal olsun Johnny.
Evet, helal olsun bana.
Ula yani öyle derken sana helal olsun demek istemedim. Sadece yani Kerem Komiser'i demek. Neyse sıradakine geçtik. Kerem Komiser'in gerçek yüzüne baktık. Arkadaşlar siz yorumlar kısmından 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Aynı şekilde Superman'in de 10 üzerinden puanlayın dostlar. Sırada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi katil palyaço var. Şunun tipe bak ya. Şunun sıfata bak ya. Ne kadar kötü ve kötü kalpli gözüküyor. Görüyor musun Johnny?
Ben nasıl anladın onun kötü olduğunu?
Ben anlarım Johnny. Baksana baksana kırmızı falan gözleri. Böyle beni öldürücüsü bir bakın.
Gel bakalım, seni bıçaklayacağım.
Ne benim bıçak? Ula geliyor.
Ula geliyor geliyor la. Ben şimdi sana gününü gösteririm korkunç palyaço. Al bakalım al bakalım. Ana mermi bitti arkadaşlar. Durun bir dakika. Şöyle al, al bakalım, tamamdır arkadaşlar. Ana durun la, bir planım var. Bakalım yiyecek mi?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında.
Ula bu çok kötü bir planmış la. Neyse saldıralım arkadaşlar. Planımız birazcık kötü işledi maalesef ama neyse ki şöyle yeneceğim ben onu. Bekleyin bekleyin, o yönünü görecek arkadaşlar. Süper teknolojik elverişli silahlarımı onu mahvedeceğim, yeneceğim. Ha mermim bitti arkadaşlar. Al bakalım al bakalım al bakalım, şöyle gününü görecek bakalım. Seni gidip korkunç palyaço seni. Böyle yenilirsin ha, yenilirsin, böyle yenilirsin, böyle bakalım. Yendik ya, yendik bunu. Şunu yendim geldim.
Helal olsun sana. Sen adamsın.
Evet adamım, bakalım gerçek yüzünü de göreceğiz, bakacağız şimdi. Şu mermileri bir değiştirelim ya. Bütün mermilerimi harcattırdı bana, inanılmaz ya, çok güçlü demek ki. Bana bütün mermileri harcattırabiliyor. Bütün mermileri değiştirdim arkadaşlar. Son olarak da bunun mermisini değiştireceğim. Ve ondan sonra koy bakalım korkunç palyaçonun gerçek yüzüne bakıp açıyorum bakalım. Bakalım katil palyaço nasıl? Abu ne böyle korkunç palyaço. Yanındaki de başka. Ula bunlar tekti, çoğalıyor. Ne güzel tekiyle uğraşıyordum. Şimdi çiftiyle mi uğraşıyorum? Neyse gerçek yüzü böyle. Sizler yorumlar kısmına 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. O zaman sıradaki sırada Ali var arkadaşlar. Yani fakirin torunu ve Arda'nın da oğlu arkadaş.
Çocuk bu yaşta nasıl kas? Kaslar harbi kaslıymış da bunun. Ben ne kaslı?
Ula Johnny sen zaten kaslısın da. La 300 yıldır aynı takım elbiseyi giyiyor.
Evet.
La bir de evet diyor. Psikopat. Arkadaşlar şimdi Ali böyle arkadaşlar. Altında eşofman var. Kırmızı eşofman var arkadaşlar. Üstünde de kaslar var,
helal olsun. İşte bu Ali, işte bu, bas bas basacaksın,
anladın mı? Her zaman bas. Abanacaksın ağırlıklara. Spora başlayacaksın. Budur iş. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Açalım görelim.
Yani ben merak ediyorum. Örümcek adamın oğlu ya. Bebek bir örümcek adam.
Yok öyle bir şey olamaz. Bu ne?
Ona da dedim.
Ula sen.
Ula ben kainim la. Benim adım bundan sonra Johnny olacak.
La eskiden adın neydi önce? Psikopat mısın? Eskiden adı Johnny. Arkadaşlar Arda dans ediyor. Şuna bakın. Şu dansı izleyin. Ne yap? Hop bakalım bu ne la?
Freestyle dance. Aferin Arda.
Ula Arda değil o, Ali Ali.
Ya Ali ya Arda ya fakir, ne fark eder la, ne fark.
Neyse hadi fark etmesin Johnny senin için. Sıradakine geçiyoruz. Zaman sıradakinin gerçek yüzüne bakalım. Sizler Ali'yi onun üzerinden puanlayın.
Dansını da puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Adam emek vermiş la.
Haksız mıyım?
Ula bu ne tatlı la, ben bu.
Ula gel la bir şey. Bu ne? Arkadaşlar bu ne korkunç kız. Bu televizyonlardan çıkan korkunç kız. Korkunç kız bak bana saldırmaya kalkma bile. Seni mahvederim ha. Ula bu direkt saldırıyor la.
Gel bakalım.
Ay sal beni, sal beni korkunç kız. Lütfen beni bırak, beni bırak, ben masumum. Ama bırakmazsan da seni mahvederim. Hem de tahta ailesiyle beraber mahvederim, tamam mı? Düzgün dur bakalım. Oğlum birazcık pompalının tadına bak bakalım. Sen hiç pompalı tadına bakmamışsın ha. Hep böyle televizyonlardan girip çıkmanın tadına bakmışsın. Ama birazcık ya pompalının tadına bak. Al bakalım, benim pompalım çok güçlüdür ha. Seni pompalar böyle. Anladın mı? O yüzden düzgün dur. La ana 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 ana.
Ulan ne yapıyorsun?
İyiyim Johnny, sen ne yapıyorsun? Bir dakika, bir dakika. Şu an korkunç kızın. Ah resmen korkuncuna muhatap oluyorum. Git lan git. Oh, dibimde la, dibimden hiç ayrılmıyor. Allah Allah. Bekle la, gününü göstereceğim bakalım. Nerede size? Allah. Ana mermiyi kaçırdım la. Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar, yeneceğim ben bu korkunç. Çok zor yenmek. Yendim ya. Ulan ne kadar güçlüydü ya. Çok zorlandım ya. Yani bu kadar yani. Ama yendik. Neyse bakalım bakalım gerçek yüzü nasıl.
Ay, acaba içinden bir daha korkunç kız çıkar mı la? Hazırlıklı bulunayım Johnny, ne olur ne olmaz diye sen de orada kalmaya devam et. Aynen ben burada.
Şöyle açalım o zaman arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Bu ne? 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 O tamam, resim galiba arkadaşlar. Resim resim, durun, ne olur ne olmaz bir.
Biz en iyisi ne olur ne olmaz bu kız televizyondan çıkıyor Johnny. Biz en iyisi bir tarayalım.
Aha, tamam tamam, problem yok arkadaşlar. Bu fotoğraf.
Yani ilk başta korktum ama fotoğraf olduğunu sonra da <laughs> anladım yani. Amazing fizik zeka ama. Yani evet Johnny biliyorum da bu ne kadar korkunç bir kız la Johnny, ne yapacağız? Gidelim çıkar mı kar şimdi? Bir daha yenemem, mermim yok o kadar la. Harbi mi? O gidelim lan.
Gidelim gidelim. Arkadaşlar sizler onun üzerinden yorumlamayı unutmayın.
Bu ne? Sırada bu var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pizza adam var.
Pizza adam, pizza adam bak lan ha. Yeme la.
Yeme la, dur dur bir konuşalım. Merhaba pizza adam, nasılsın, iyi misin? He?
Ulan düzgün durun, tamam mı?
Ula bu konuşuyor la.
Tamam la, düzgün dururuz. Bakalım gerçek yüzünü nasıl bir görelim mi?
Oo, ne
arkadaşlar? Bu ne böyle ya? Görmüş olduğunuz gerçek yüzü böyle arkadaşlar pizza adamın.
Harbiden pizza adam la bu. Helal olsun, başka bir şey diyemiyorum. Bu ne ya? Yiyesim geliyordu ama yiyemem de ayrıca adam. Valla ben yerim.
Dur sakın yeme Johnny, sakın ha, sakın ha yeme, olur mu? Yani problem.
Niye yiyemiyorum ya?
Ne? Asıl sen bizi mi yiyeceksin? Niye bizi yiyorsun?
Ula bu pizza adam nasıl bir pizza adam? Korkunç pizza. İp anlamadım. Ne oldu lan? Pişmedin mi yoksa sen la?
Neyse arkadaşlar, pizza adamın da gerçek yüzü böyle.
Bu pizza adam mı da bilmiyorum.
Yorumlara yazın arkadaşlar, pizza adam nasıl, yorumlara yazmayı unutmayın. Yani pizzaya benziyor mu benziyor mu yazın arkadaşlar. Yani şuna bakın yani üçgen gibi ama yani üçgen gibi ama adam. Yani cidden çok değişik. Bir videonun daha sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayan, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigos.
Bye bye. Bye bye.
Lan.